Na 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 na. Na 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 na. Bıkmışım bu hayattan, dönmüyor tekerim. Yorgun kalbim ağlıyor, duymuyor hiçbir sesimi. Karanlık çöküyor üstüme, sarıyor her yerimi. Ellerim bağlı, umudum tek: Allah bilir derdimi. Uzak kaldım büyüdüğüm sokaklara, çocukluğum köşede. Ne mahalle tanır beni şimdi, ne ben tanıyorum kendimi içimde. Aile uzak, dostlar uzak, her gün başka bir hesap. Borçlar omuzumda dağ gibi, nefesim artık buhar. Sevgisizlikten yoruldum, sahte yüzler çevremde. Samimiyet mi? O çoktan gömülü şehrin en derin yerinde. Sevdiğimi sandığım biri bile kıymet bilmedi sözlerimin. Duygularımı harcadı, şimdi yanan ben oldum küllerimin. Bıkmışım bu hayattan, dönmüyor tekerim. Yorgun kalbim ağlıyor, duymuyor hiçbir sesimi. Karanlık çöküyor üstüme, sarıyor her yerimi. Ellerim bağlı, umudum tek: Allah bilir derdimi. Kendi içimde savaş var, geceleri uyku yok. Hem kendimle kavgalıyım, bana dar gelen bu dünyayla. Kalbimde yaralar sayısız, pişmanlıkla kaplı yollar. İçimdeki çocuk bağırıyor ama ondan bile kaçıyor kulaklar. Karamsarlık çöktü gözüme, öfkem büyür her gece. Söz geçiremiyorum kendime, sanki zincirli bileğim. Kimse duymuyor içimdeki sessiz çığlıklarımı. Bir ben varım yalnızlığımla, bir de Yaradan'ın bildiği. Bıkmışım bu hayattan, bu kederden, bu yükten. Gücüm yok çığlık atmaya, sanki gömülmüşüm çimentoya. Ama bir ışık var hala en derin karanlıkta. Tek umudum Allah, çıkarır beni bu bataklıktan.